Aslında birlikteyiz. Herkese iyi günler. Efendim artık malumunuz yerel seçimler kampanyalarına bakıyoruz. Ciddi bir ivme kazandığını görüyoruz. Şimdi bütün adaylar belirlenince tabii ki kesin listeler YSK'ya verildi ve adaylar da çok canhıraş bir şekilde adeta sokakta basmadık bir yer bırakmaksızın çalışmalarına devam ediyorlar. Tabii olaya Mersin bağlamında baktığımız zaman ya bu kez çok farklı bir seçime doğru gidildiği zaten ortaya çıkan adaylardan çok belli. Hani şimdi Tarsus başlı başına adeta kitabı yazılası bir seçim süreci yaşıyor. Mevcut belediye başkanı Doktor Haluk Bozdoğan'ın bir şekilde partisinin adayı olmadı ve bağımsız aday olarak sahaya indi. Hemen meclis üyeliği bağlamında ortaya çıkacak sıkıntıları dikkate alarak Memleket Partisi'nden, yani Cumhuriyet Halk Partisi ilkeleriyle örtüşen Memleket Partisi'nden aday oldu. Fakat gelin görün ki bu kez adaylığı YSK tarafından iptal edildi ve Anayasa Mahkemesi'ne Sayın Bozdoğan başvuruda bulundu. Ama bu arada oğlunu da Memleket Partisi'nin adayı olarak sahaya sürdü. Yani yine listelerde bir Memleket Partisi'nin adayı olarak Bozdoğan soy ismi olacak. Bakalım önümüzdeki süreçte Tarsus'taki gelişmeler ne yönde doğru ilerleyecek çok merak ediyoruz. Herhalde hani geçtiğimiz seçimlerde şöyle sandıklar açıldığı zaman kimlerin sandıktan çıkabileceğini düşünebiliyorduk. En azından tahmin edebiliyorduk. Fakat bu seçimde özellikle Tarsus, Yenişehir ve Mezitli'de ve hatta Toroslar'da hangi adayın kazanabileceğine dair bir analiz yapamıyoruz. Nihayetinde Bütün siyasi partiler adeta yerel yönetimlerde bir güç ortaya koyabilmek adına ciddi bir çalışma ortaya koyuyorlar. Toroslar'da da Sayın Doktor Ali Öz en önce çıkmanın biraz da avantajını kullanarak ciddi bir ivme ortaya koymuştu. Şimdi gelinen noktada Torosların bir yine kendi yöresinin bir ismi var. Abdurrahman Yıldız. O da Cumhuriyet Halk Partisi DEM ortak adayı olarak sahada. Bakalım nasıl bir süreç yaşanacak. Zaten Yenişehir başlı başına Cumhuriyet Halk Partilerin birbiriyle yarıştığı bir ilçe durumuna geldi. Malumunuz yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olan ama aday yapılmayan Ahmet Arıcan İYİ Parti'nin adayı olarak sahadaki yerini aldı ve bakıyoruz çok etkili bir kampanyaya imza atıyor Sayın Arıcan. Burada en ilginci bence Yenişehir'de bağımsız aday olarak sahadaki yerini alan İbrahim Genç. Malumunuz İbrahim Genç başarılı belediye başkanları arasında Türkiye genelinde ön sıralarda yer almış bir isim. Çok ciddi Yenişehir'e değerler kattığını zaten yöre halkı çok iyi biliyor. İşte Atatürk Kültür Merkezi'nden AMATEM'e ve oradan pek çok işte okuldur, kreştir vesaire saymakla bitmez. Pek çok önemli çalışmaya imza atan bir isim olarak sahada. Background'ında bunlar var. Geçmiş dönemde yapmış olduğu hizmetlerin bir karşılığını bu seçimlerde görebilecek mi? Onu da dikkatle takip ediyoruz. Şimdi efendim, Büyükşehir bağlamında olaya baktığımız zaman hala 3 isim var. İşte yarın saat 14'te SKM'sini açacak olan İYİ Parti Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doktor Bülent Özkan sahaya girdi. Etkili de oldu. Hemen anketlere bakıyoruz. İYİ Parti'de ciddi bir çıkış olduğunu da gözlemliyoruz. Tabii ki yarışın iki ismi çok önemli. Cumhur İttifakı'ndan Serdar Soydan ve Cumhuriyet Halk Partisi DEM İşbirliği'nin adayı Sayın Vahap Seçer. Vahap Seçer gerçekten çok etkili bir kampanyayla seçim çalışmalarını sürdürüyor. Tabii ki bu arada da işte hem önümüzdeki dönem için yapacağı çalışmaları ve projelerini geçtiğimiz günlerde ortaya koymuştu. Ama dün de Fındıkpınar'ında, evet, Mezitli'nin Fındıkpınar beldesinde, artık köy diyelim, köy oldu çünkü, köyünde atık su tesisi temel atma töreni gerçekleştirdi. İsterseniz oraya bir gidelim. Bir bakalım nasıl bir temel atma töreni yaşanmış. Sonra tekrar burada yorumlarımla sizlerle beraber olmaya devam edeceğim.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Vahap Seçer, Fındıkpınarı Katlı Otopark ve Pazar Yeri açılışıyla paket atık su arıtma tesisi temel atma törenine katıldı.
MESKİ çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Fındıkpınarı'nda da burada tüm içme suyu şebekelerini değiştirdik. Kaynak sorunumuz var. İki bölge tespit etti arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde sondaj çalışmalarını başlatıyorlar ve Fındıkpınarı'nın artık kaynak sorununu da gidereceğiz.
Fındıkpınarı'nda yaşanan trafik ve araç parkı sorununu çözüme kavuşturmak için hayata geçirdikleri katlı otopark hakkında vatandaşlara bilgiler veren Başkan Seçer, projenin maliyetinin toplam 46 milyon 300 bin 750 TL olduğunu söyledi.
Fındıkpınarı katlı otoparkına Allah bereket versin. 46 milyon 300 bin 750 lira para harcamışız. Fındıkpınarı'na yazın buraya gelen hemşerilerime feda olsun, helal hoş olsun bu hizmetler. Sizin paranızı size harcıyorum. Toplamda 4 katlı otopark. Bir zemin kat, 3 bodrum kat. Sadece otopark görevi görmüyor. Birçok fonksiyon yüklenebilir. Orada pazar yeri kurulabilir. Etkinlik yapılabilir. Düğün yapılabilir. Katlı otopark emrinize amade. Hayırlı uğurlu olsun. Ey Mersinliler, sevgili Mersinliler, canım Mersinliler. 5 yıl daha sizlere hizmet edeceğiz. Sizlerin desteğiyle başka alternatifler aramanıza gerek yok. Hizmet kervanı kaldığı yerden devam etsin. Çıta daha da yükselsin. Daha da güzel hizmetler yapalım. Hep beraber mutluluk içerisinde, birlik içerisinde, beraberlik içerisinde bir 5 yıl daha gidelim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet. Efendim işte katlı otopark açılışı yapıldı. Zaten bu seçimler olmasa gerçekten siyasiler pek de öyle büyük hizmetler yapmayacaklar. Görünen, hani derler ya köy kılavuz istemez. Önümüzdeki süreçle ilgili olarak da bugünden hazırlıklar var. Ciddi projeler de ortaya konuyor. Ayın 9'unda evet Cumhur İttifakı adayı Serdar Soydan 100 projesini açıklayacak. Şimdi yani insanlar tamam yani adayın profili çok önemli. Güvenilirlik de çok önemli adaya karşı. Fakat burada en önemli konu projeler. Yani bir siyasi partinin belediye başkan adayının önümüzdeki süreçle ilgili ortaya koyacağı projeler çok dikkatle takip ediliyor. Nasıl bir Mersin, gelecekte nasıl bir Mersin oluşturulacak? Tamam, Sayın Seçer'in 5 yıllık dönemi var. Şimdi bakıyoruz bu 5 yıl içerisinde ne yapılmışsa önümüzdeki 5 yıl içerisinde de aynı tempoda çalışmalar devam edecektir. Fakat işte bilinmeyen nasıl bir belediye başkanı olacak ve neler yapacak ve nasıl yapacak? İşte Serdar Soydan. Bununla ilgili 9 Mart'ta 100 projesinin detaylarıyla birlikte açıklayacağı toplantıya ilgi bugünden çok büyük. Nasıl bir Mersin sorusunun cevabı zannedersem 9 Mart'ta Serdar Soydan'ın proje lansmanında ayrıntılarıyla beraber ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Şimdi bugünden yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki bu kırılma, dökülme, işte farklı ilçelerden adayların çıkması, kendi kendine yarışan bir rekabet içerisine giren bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne rağmen sakinliğini koruyan bir Cumhur İttifakı var. Hani birlik beraberlik adına kırılmadan, dökülmeden bugüne kadar geldiler ve ilk defa, belki ilk defa Cumhur İttifakı Mersin'de seçim alabilecek kıvama geldi diyebilirim. Tabii şimdi burada hep iki partiden söz etmek de yanlış. İYİ Parti'yi de dikkate almak gerekiyor. En sonki anketlerde %10'un üzerine doğru bir çıkış olduğunu görebiliyoruz. Doktor Bülent Özkan gerçekten kamuoyunda çok karşılığı olan bir isim. Şaibesiz. Ve zaten eşi de Sayın Özkan'ın bir doktor. Ve insanlara dokunman bağlamında yıllar yılı sağlık sorunu yaşayan insanlarımıza şifa dağıtan isimler bunlar. Bakalım Önümüzde daha oldukça uzun bir süreç var. Henüz bu aday kazanmaya yakın diyebilecek bir çizgide değiliz. Biraz daha zaman geçmesi lazım. Özellikle İYİ Parti'nin performansı seçim tablosunda farklılıklar yaratabilecek nitelikte olabilir diyoruz. Evet, şimdi efendim gelişen gündemdeki olaylara bakıyoruz. Özellikle bu kaza olayı, yani Avrupa bunu aştı. Tamam, bugün gelinen noktada gerçekten ulaşım sorunsuz. İşte yollar, ne bileyim işte demir yolları, hava alanları, deniz yolu, çok çeşitli bir lojistik anlamında bir potansiyel var. Hem Türkiye'nin hem de Mersin'imizin. Ama gelin görün ki sürücü hataları yüzünden maalesef kazalar yaşanmaya devam ediyor. İşçi servis aracı kamyonetle çarpıştı ve 6 yaralı. Şimdi bu haberimizi ekranlara getirip sonra tekrar birlikte olalım.
Tarsus ilçesinde işçileri taşıyan minibüsle bir kamyonet çarpıştı, 6 kişi yaralandı.
Gördüm ben de orada dolmuş oturuyor. L L L L 64.
Kaza D400 karayolu Tarsus Yenice Çiçekli Kavşağı'nda yaşandı. Tarım işçilerini taşıyan minibüsle bir kamyonet çarpıştı. Kazada minibüs devrildi. Minibüste bulunan 6 işçi yaralandı. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından ambulanslarla ilçe devlet hastanesine kaldırıldı.
Evet, geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi efendim bir kaza haberimiz daha var. Çok enteresan. Şimdi bir araç yolda arızalandığı zaman veyahut da bir kaza yaptığı zaman mutlaka ve mutlaka hemen derhal ilk iş gerek diğer araçların da kazaya karışmaması için gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Ve özellikle işte o yola konan dikkat çekici aparatlar var. Onlar çok önemli. Ya pek çok böyle kazanın yaşandığını gördük. Yani bir kaza yapıyor araç. Daha sonra gelen araçlar da zincirleme kazaya sebebiyet veriyorlar. Aynı böyle bir haberimiz var. Kaza yapan araç kazaya neden oldu ve maalesef 3 kişi hayatını kaybetti.
Seyir halindeyken direksiyon hakimiyetinin kaybolması üzerine takla atan otomobilden kopan parçalar iki aracın çarpışmasına neden oldu.
Siz gördünüz mü kazayı?
Bir dakika sonrasına falan geldik herhalde abi de.
3 otomobilin karıştığı kazada 3 kişi hayatını kaybetti, 6 kişi de yaralandı. Kaza Nevşehir-Kayseri Karayolu Bozcaköy yakınlarında yaşandı. Takla atan otomobilden kopan parçalar nedeniyle aynı yönde ilerleyen otomobiller birbirleriyle çarpıştı.
Birebir canlı görmedim abi. Biz geliyorduk yolda, arkamızda bir araç daha vardı. Herhalde yeni olmuş kaza. Biz yoldaki ex abimi gördük. Yoldan kurtarmaya çalıştık. Birkaç araç parçasına çarpıp ileride durduk. Arkamızda gelen araçta hangi araçtan bilmiyorum, birinden stepne düşmüş. Ona çarptı. Peş peşe buraya durduk. O stepne yatıp gitmiş herhalde. Biz burada durduk. İtfaiye, ambulansı vesaire aradık. Polisi aradık. Yaralılarla elimizden geldiğince ilgilenmeye çalıştık. Yani bizim gördüğümüz bu. Başka herhangi bir anlık bir şey görmedik.
Kazada 3 kişi hayatını kaybederken yaralanan 6 kişi hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Yani çok dikkat etmek gerekiyor. Yani özellikle işte bu tip eğer ki kaza olmuş ise derhal bunun önlemini almak çok çok önemli. İşte tablo görüyorsunuz daha da vahim hale geliyor. 3 insanın maalesef hayatını kaybetti. Gelinen noktada kim suçlu? Tabii ki bilgi anlamında eksiklik yaşayan sürücüler bu kazalara neden oluyorlar. Şimdi efendim, polisin zaman zaman siz de görüyorsunuz bazı şey çevirme, bir takım işte önlemler alması, kimlik kontrolü vesaire gibi yani bir suçla mücadele şeyi vardır, stratejisi vardır. İşte bu bağlamda hayatın içerisinde bulunan firari yani hapis cezası olan insanların da varlığı kuşkusuz insanları tedirgin ediyor. İşte tam da böyle bir haberimiz var. İsterseniz bunu ekranlara getirelim. 17 yıl hapis cezası olan bir firari yakalandı. Bakalım ayrıntıları neymiş haberin.
Mersin'de 17 yıl hapis cezası olan ve çobanlık yaparak saklanan bir kişi jandarma tarafından yakalandı. Mersin İl Jandarma Komutanlığı JASAT ekipleri uzun zamandır aranan ve kesinleşmiş hapis cezası bulunan kişilerin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Hırsızlık suçundan 17 yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan, aynı zamanda açık cezaevinden kaçan bir kişinin Tarsus ilçesinde kırsal bir bölgede çobanlık yaptığı belirlendi. Şahsın çadırda kaldığını öğrenen ekipler operasyon yaptı. Hükümlü operasyonla yakalanarak jandarmadaki işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildi.
Emniyet dolandırıcılara da göz açtırmıyor. Şimdi bu dolandırıcılık deyince de o kadar çok farklı farklı taktikler yapıyorlar ki inanın ya bu dolandırıcılık yapanların normalde bir bilimle ilimle <laughs> uğraşsalar çok başarılı olacaklardır. Ama kolay para kazanma hevesi yüzünden bunlar da insanları dolandırmayı bir meslek haline getirmişler maalesef. Ama polis de bunlara göz açtırmıyor. 20 ilde dolandırıcılara baskın yapıldı ve tam 74 kişi tutuklandı.
Adana merkezli 20 ilde Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı, mobil uygulamalarda yüksek kazanç vaat ederek vatandaşları dolandırdığı tespit edilen şebekeyi takibe aldı. Teknik ve fiziki takip sonucunda şebeke tamamen deşifre edildi. Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Siber Suçlarla Mücadele Şube ekipleri Adana merkezli aralarında Mersin'in de olduğu 20 ilde Sibergöz 23 operasyonu yaptı. Eş zamanlı yapılan baskınlarda 146 kişi yakalandı. Şüpheliler Adana'ya getirildi. Söz konusu kişilerin insanları dolandırarak elde ettikleri paraları izini kaybettirmek için kripto paraya çevirdiği belirlendi. Şüphelilerin banka hesaplarında 30 milyar TL hacminde işlem yapıldığı görüldü. Emniyetteki işlemlerinin ardından şüpheliler adliyeye çıkartıldı. Şüphelilerden 74'ü çıkarıldığı mahkemece tutuklanırken 58 kişi adli kontrol şartıyla 14 kişi de savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.
Efendim Allah hiç kimseyi doğru yoldan ayırmasın. Suça karışmış insanlara biraz yani akıl fikir versin diyeceğim. Çünkü günümüzde namusuyla, alın teriyle ekmek kazanıp çoluğuna çocuğuna helal lokma yediren çok insan var tabii ki. Yani bunlar da örnek olması lazım. Huzur her şeyin başında gelir. Yasalara karşı çıkan kim olursa olsun bir türlü o huzuru bulamaz. O ortam maalesef mutluluk vermez. Şimdi efendim yani Sun TV, Çel TV ortak yayınında Fatma Nur Çeltik sahada vatandaşa mikrofonunu uzatıyor ve önümüzdeki süreçte yerel yönetimlerden beklentileri soruyor. Şimdi biz de Fatma Nur Çeltik'in röportajlarını ekranlara taşıyoruz.
Belediyeden beklentilerimiz ne olsun? Hizmettir. Vatandaşın yardımına koşsunlar. Ya öncelikle işte çevre, sokak hayvanlarıyla ilgilenmeleri. Ondan sonra işte nasıl söyleyeyim, halkın her türlü yardımına koşmalarıdır yani. Kenti güzelleştirmeleri. Odur. Başka belediyenin yapacağı bunlardır zaten. Başka da bir şey değil yani.
Abla, bizim hiçbir beklentimiz yok. Bizler hangi partiyi seçersek seçelim sonra bizi unutuyorlar.
Hiçbirinden şey değiliz yani. Belediyeden sıkıntımız yok.
Vallahi eski belediye başkanımızı seçeceğiz biz. Aynen devam.
Valla belediyede beklentilerimiz çok. Mesela yol, temizlik, onlar hepsini bekliyoruz. Sadece fakir fukaraları işe alsınlar, yani iş versinler, millet geçinsin, millet ekonomiyi biraz daha rahatlansın.
Çalışsınlar, bana hiçbir şey vermesin. Çalışsınlar yeter.
Hizmet bekliyoruz. Hizmet bekliyoruz. Çalışsınlar.
Hiçbir beklentimiz yok bir şey. Yok işte yapıyorlar. Olan işleri yapıyorlar.
Belediyeden beklentimiz ilk önce bu altyapı. Kanalizasyonlar falan. Ondan sonra da ne bileyim. Yani köylünün ürettiği portakaldır, narinciyedir, efendim meyve sebzedir. Bunların güzel değerlendirilmesi, yani güzel pazarlanması, onların da rahat etmesi bizim için bunlar çok güzel.
Valla belediyede beklentimiz çalışmak, hizmet yapması lazım. Mahallede doğal gaz olması lazım. Sokakları, şeyleri temiz yapması lazım.
Burası sahildir, burası kırsal diye öyle bir şey olmasın. Herkes aynısı, her yer aynısı.
Böyle bir belediye başkanı ne geldi ne gitti. Gözlerimiz kör değil. Ben inşaat işçisiyim, yolu hep görüyorum. Adam dört dörtlük çalışıyor. Hakkını yiyen artık ne diyeyim?
Belediye bekleyen işte fakir fukaraya yardım etmek, böyle sosyallaşmak. İşte yollarımız şu anda büyük şehirde memnunuz ama oy vereceğiz anlamına gelmiyor. Onu da söyleyeyim size. Göz görülen şeylerde memnunuz hizmetinde, yani görülen hizmetlerde.
Bir tek aklıma gelen bu fakir fukaraları görmek, bu sosyal yardımlarını biraz arttırmak. Onlar başka şey değil. Bu şekilde devam etmesini istiyoruz. Ama başka projeler çıkarsa, bize öbürleri anlatırsa, kafamıza yatarsa ona da veririz. Şimdi bu memleket şey için, ilçe, ilimiz için yani. Bu ben genel seçim görmüyorum bunu. Yerel gördüğüm için beni kim ikna ederse onu şey yaparım.
Yani bizim büyükşehirde memnunuz. Biz herhangi bir şikayetimiz yok. Adam çalışıyor.
İstediğimiz sadece halkı görsünler, rant peşine gitmesinler, bu park ve bahçelere çok önem versinler. Mersin genelindeki park bahçeler şu an uyuşturucu ve bal yatakları olmuştur. Sadece bu şehir merkezi olarak değil, kırsal kesimde olan, sokak arasında olan parklar yine nereye gidersen git hep gayrimeşhur insanlarla belediyenin hiçbir bir çalışması veya bir halka verdiği bir destek yok. Hizmet yok yani.
Pek bir beklentimiz de yok. Yani normalini zaten yapıyor yani. Vallahi bundan daha kötüsünü yapmasın da pek fazla da bir şey de <laughs> beklemeyiz. Ancak bu kadar olur, bu kadarını yapıyor.
İyi, her ihtiyacımızı görüyoruz belediyeden. Memnun. Bekle tabii ben gariban engelli bir adamım ben. Mecbur beklemem var. Yardım beklerim, başka bir şey beklemem.
Yardım.
He.
Vallahi bir şey beklemiyor. Herkes cebine çalışıyor abla. Herkes cebine çalışıyor. Bir şey yapmıyor ki zaten gelen. Çok da hani yapmıyor ki zaten ha. Çünkü beklentimiz var da yapmıyor adamlara.
Hizmet bekliyoruz biz. Ne bekliyoruz? Yeniden bir şey istemem.
Neden?
Bilmiyor ki. Tabii kendi hizmetini bize gösterecek, biz de tanıyacağız kendini.
Tabii belediyeden memnunum ben.
Bizim o yaylada bile öyle bir hizmetler yaptı ki daha ne diyek yani. Susuz kalmadık, şeysiz kalmadık. Tabii yolumuz güzel, asfaltı döküyor.
Allah rızası için çalışsınlar. Kim olursa olsun, babam da olsa Allah rızası için çalışsın. Bilemem onu ne diyorum bak, onu kendi bilir, kendi düşünsün. Şu memlekete ben şu fayda verebiliyorsam diye yapabiliyorsa bir şey, ne mutlu Türk'üm diyene.
Sokağın Sesi programıyla sizlerleydim. Ben sorularımı sordum. İzlemek sizden.
İçel TV, Mersin'in haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel TV, Mersin'in haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.